Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayız. Sizlere e, bazı kanallarda hiçbir şekilde olmayan ve bizi taklit ederek anlatılmış olan videonun tekrar bir orijinal versiyonu çekmek istedim arkadaşlar. Bulaşık makineleriniz çiziyor, temiz yıkamıyor veya buğulu çıkarıyorsa neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi yanımda bir adet bulaşık makinem var. Bu bulaşık makinesi müşterimizden gelme şikayeti çiziyor ve buğulu çıkarıyor, ayran bulaşığı gibi lekeler oluyor. Servis buna ne yaptıysa çözememiş, makinesinin değiştirilmesini e, istemişler. Yani yeni bir makine alın demişler. Bazı servisler yetkili servislerde olsa bunu çözemiyor arkadaşlar. Yetkili servislerde çok yüksek miktarlar çıkarak müşterinin cihazını değiştirmesini istiyor. Ve bazı kişiler de var. E, yaklaşık üç yıl önce attığım bir videom vardı. E, o videomda şuralara koyabilirsem koyacağım. E, o videoda da çoğu kişiler demiş ki abi yıllardır, üç dört yıldır buğulu ve çizik şekilde makinam yıkıyordu ve ben bunları bir daha elimde yıkamak zorunda kalıyordum. Sizin videonuz sayesinde bunları düzelttim gibi e, yorumlar aldım. Bunun için e, daha değerli toplu, daha ekstra bir şeyler ekleyerek bu videonun en güncel halini sizlere e, anlatmak istedim. Yaklaşık geçtiğimiz video bir milyon civarında izlendi. E, yoğun bir talep olduğunu gördükten sonra ben de videomun eskilerde kaldığını düşünerek yeni bir versiyonu sizlere çekmek istedim arkadaşlar. Ee, ilk başta arkadaşlar videoya girmeden aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Sizler bizlere destek oldukça bizler de sizlere muhteşem bilgiler vermeye devam edeceğiz her zaman. Ee, değerli takipçiler, konumuza hemen geçmek istiyorum. Videomu çok kısa tutmak istiyorum. Ee, bulaşık makinelerimiz çiziyor. İlk önce arkadaşlar Arçelik modellerde Arçelik, Beko, Altus bu üç markada arkadaşlar bu içeride bulunan e, tuz ayarı tuz ayarımız var. Ekrandan yapabiliyorsunuz. Bazı çizme problemleri ekranda bulunan tuzdan kaynaklanır. Pardon, tuz ayarından kaynaklanır. İçine tuz katarlar. Ayarı da yüksek olur. Bu da cihazların e, bardakları çizmesine sebebiyet verir arkadaşlar. Öncelikle hızlıca ekrana yaklaşarak nasıl yaptığımızı, tuz ayarını, parlatıcı ayarını nasıl yaptığımızı hep birlikte göreceğiz. Yani ekrandan yapmamız ne gerekiyorsa ilk önce bunu göstereceğim. Arkasından temizlik periyotları ve arkasından pervane, filtre temizliği gibi bazı önerilerde bulunacağım. Sizlere hangi sıklıklarla ne temizlik yapmanız gerekiyorsa bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ekrana odaklayalım arkadaşlar.
Değerli takipçiler, şimdi ekranımıza odakladık. Bu cihazımızda tuz ayarını nasıl yapıyoruz? Tuz ve rejene ayarı. İlk önce bununla e, başlıyoruz. Programımızı makinenizin tuşu ister bu tarafta olsun, ister bu tarafta, ister ortada olsun. Dijital modeller hariç bunlar da tuz ayarını ve rejene ayarını yapmak için bire getiriyoruz. Bulaşıklarınız çizik çıkıyorsa, bardaklarınız çizik çıkıyorsa bu kesinlikle önemli. Ben bunu bizzat ayarını bozarak yıkama yaptım. Bardaklarımı çizdi ve ayarını geriye getirdim. Müşterimin ayarı şöyle beşteymiş. Burada beşteymiş. Bunda üç program var ama dördüncü ve beşinci fonksiyonlarımız burada mevcut. Fabrikasyon ayarı olarak buradan mevcut arkadaşlar. Servisler ayar yapabilsin diye buralarda da ayarlar var bizim. İlk önce makinamızı bire koyuyoruz. Arkasından ilk önce başlat tuşuna koyuyoruz elimizi. Basalım buna. Birinci programdayken basılı tutalım ama ekran yokken bakın. Ekranda ışık yok. Ve buradan hemen power tuşumuza basıyoruz. Ekrana ışık gelecek. Bastım. Işıklar gelene kadar bekliyorum. Şuradaki ışıklardan bir tanesi yanına kadar bekliyorum. Şu yandı ama şu yanmamıştı. Bu da yandı. Şimdi çekebilirim artık. Çektikten sonra şu an e, rejenerasyon ayar merkezimizdeyiz arkadaşlar. Tuz ve rejene ayarındayız. iki, ikiye aldım. Bakın buraya geçti. Bazısında üçüncü, üçüncü ışık da vardır. üçe aldığınız zaman o üçüncü ışık yanar. dört de bu şekilde yanması lazım. Ee, siz ayarınızı buradaki bir, iki, üç, dörde göre ayarlayın. Bulaşık makinenizi ilk aldığınız zaman içerisinde parmak gibi beş seçenekten bulunan e, test çubuğu çıkacak. E, tuz kireç e, ölçüm çubuğudur bu arkadaşlar. E, su kireç ölçüm çubuğudur daha doğrusu. Bizim Isparta'da genelde e, Isparta'da olduğumuz için Isparta'da genelde iki tane çıkıyor arkadaşlar. Bazı bölgelerde üç. Biz Isparta'da bu ayarımızı üçe alıyoruz ve onaylıyoruz. Ama sizin test çubuğunda dört ya da beş çıktı. Siz bu test çubuğunu alamıyorsanız, bulamıyorsanız buraya girin. Ayarınızı ilk önce ikiye, daha sonra üçe, daha sonra dörde ve beşe alın. Sizin muhtemelen buradaki ayarınız beşte ise arkadaşlar, burada beşte ise tuzu ve rejenerasyonu çok fazla yapacaktır. Bardaklarınızı çizecektir. Veya çok düşükse yine aynı şeyi yapacaktır. Genellikle üçe alın arkadaşlar bu ayarı. Buraya girdikten sonra bir, iki, üç. üçe getirin. Onaylıyoruz veya basılı tutuyoruz. Bu hafızayı aldı. Baş, buradaki kapatma tuşumuzdan tekrar kapattım. Açtım. Makinamız hafızaya aldı.
Ve istediğiniz programda tekrar Express elli sekiz ikide kullanalım. Genelde de bu programı tavsiye ediyorum bu arada. Express elli sekiz günlük bulaşıklardır. Yoğun yetmiş derecede beklemiş, dibi tutmuş ağır yağlı bulaşıklar, tencere tarzı bulaşıklarınızı üçte yıkayın arkadaşlar. Beklediyse de üçte yıkayın. Ve genellikle günübirlik kahvaltı tarzı bulaşıklarınızı elli sekiz dakikalık altmış derecelik programda yıkayabilirsiniz. Ekonomik yıkasını istiyorsanız, derece düşük olsun istiyorsanız bu biraz diğer ikisine göre biraz daha uzun programdır. Çok uzun yıkar ama biraz daha az elektrik ve su harcar, elli derecede yıkar. Bunun için elli derece seçilmiştir. Çok hani, e, temizlik yaptığı söylenemez ama çoğu şu ikinci programın gördüğü işi birinci programda görüyor arkadaşlar. Şimdi hemen makinamızın içine geçiyoruz. Evet, şöyle arkadaşlar makinamızın kapağını açtık, içeriye girdik arkadaşlar. Burada deterjan gözümüz ve parlatıcı gözümüz var. Şuradaki göz eğer beyazsa, şeffafsa e, parlatıcı yoktur. Eğer burasında e, siyahlık varsa arkadaşlar parlatıcı e, dolu demektir. Genel bilgi olarak da anlatmaya çalışıyorum. Ve buradaki ayarımız arkadaşlar tuz ayarı. Eğer siz üçü bir arada tablet kullanıyorsanız buradaki tuz ayarını kesinlikle bire, ikiye, üçe düşürmelisiniz. Ama biz bunu genelde ikide tavsiye ediyoruz. Eğer burada toz deterjan kullanıyorsunuz, parlatıcı kullanıyorsunuz, ekstra tuz koyuyorsanız burayı beşe alıyorsunuz. Ayrı ayrı kullanan kişiler var. Bitkisel ilaç ürün kullanan, madde kullanan kişiler de var. Bitkisel, hani kimyasal olmasın diye bitkisel ilaç kullananlar var, yani deterjan. Onlar bu ayarı beşe alsınlar. Buraya toz deterjan veya sıvı deterjan katsınlar ve buraya da arkadaşlar tuzunu doldursunlar. O şekilde biz tablet kullandığımız için ayarımızı ikiye ya da üçe alıyoruz. iki daha iyi olacağı için ikiye aldım. Eğer kuru veya e, böyle kurumuş veya parlak çıkmıyorsa üçe alabilirsiniz. Eğer üçteyken de üzerinde gökkuşağı rengi varsa bulaşıklarınızda bunu ikiye veya bire indirebilirsiniz. Parlatıcı fazla gelir. Bardaklarınıza gökkuşağı rengi çıkarır arkadaşlar. Gökkuşağı çıkarır. Hemen sepetimizi çekelim arkadaşlar. Burada bulunan tuz haznemiz var. Bu tuz haznesinde bakın bunun içi, içerisinde tuz bekliyor gördüğünüz gibi. Bunu herhangi bir tahta saplı, yani demir kaşık değil, tahta saplı kaşıklarımızla kaşığın sapını buraya sokarak karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu da buradaki switch var. Tuz ışığınız e, yanıyor mesela, tuz yok diyor ama burada tuz var. Bu da bir arıza. Rejene bozulmuştur. E, bu tuz görevini yapamamıştır. O tahta kaşıkla her yıkamadan sonra karıştırın arkadaşlar. Bir hafta, iki hafta o tuzun oradan bitmesini veya e, rejenenin görev görmesini e, Yapın yani. Burayı karıştırdıktan sonra rejene görevini görür. Tuz etki yapar rejeneye. Tuz bu arada arkadaşlar rejeneyi temizler. Rejene de e, su geçerken rejenenin içinden geçer. Buraya gelir kireçsiz bir şekilde. Tuzun kirecini arar arkadaşlar rejene. Ve tuz ikisi aynı anda çalışan bir şeydir. Bunun içerisinde bulunuyor. Siz tuzu bu yüzden koyuyorsunuz. Çok kireçli olan yerlerde bulaşıklarınız buğulu çıkıyorsa, çizmiyorsa, buğulu çıkıyorsa buraya tuz koyun. Rejeneniz bozuluyor demektir. Buğulu çıkma şikayetinin bir diğeri de burası ayarınız düşüktür veya tuz kullan- parlatıcı kullanmıyorsunuzdur. Bunu üçe alarak daha parlak çıkmasını sağlayabilirsiniz. Buğulu çıkmaz burayı e, parlatıcı koyduğunuz zaman. Eğer siz sadece e, deterjan kullanıyorsanız buğulu çıkar arkadaşlar. Parlatıcı da koyma, koymanız lazım. Evet, şimdi bu konuyu da bitirdik. Yani e, parlak çıkmıyorsa buraya tuz ve parlatıcı ayarını yükseltip parlatıcı kullanmalısınız. Hepsi bir arada deterjan kullanmalısınız. Hepsi bir arada kullanıyorsanız tuz ve parlatıcıya, yani tuz ve parlatıcıya gerek yok arkadaşlar. Hepsi bir arada deterjanlardan kaliteli bir deterjan kullanırsanız iyi olur. Ucuz markalardan çok tavsiye etmiyoruz. Eğer ucuz marka kullanıyorsanız tuz ve parlatıcı da kullanmanız gerekiyor. Bazı makineler ucuz deterjanları seçer arkadaşlar. Yani arasında tuz ve parlatıcı ayarı düşük olduğu için, parlatıcı miktarı düşük olduğu için e, tuz ve parlatıcı da eklemeniz gerekir. Pahalı deterjanlarla aynı paraya gelir arkadaşlar. Ve genel temizlik olarak hemen makinamızın buradaki filtreyi açıp haftada bir kere, beş yıkamada bir kere bunu temizliyoruz. Zaten bakın burada bizim filtremiz delinmiş. Bunu da çıkarıyoruz, temizliyoruz. En önemli dikkat etmemiz gereken, temizledikten sonra bunu kanalına oturtturalım. Bakın şurada bir kanalı var arkadaşlar. Bak şurada yatağı var. Yatağına altına girecek. Şu karşılara girecek arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde girecek. Ve arkasından filtreyi taktık. Böyle kalmıyor filtre. Buna çok dikkat etmeliyiz. Pervaneler tıkanır yoksa. Şöyle kapatıyoruz. Sıktım. Tık diye bir ses geldi bakın. Evet, duydunuz. Asıldığınız zaman gelmeyecek. Eğer bu filtre boşta kalırsa, bu şekilde kalırsa su geldiği zaman arkadaşlar şunu kaldırıyor havaya. Suyun kaldırma gücü bunu havaya kaldırıyor ve buradan yanlardan bulaşıktaki pislikler gidiyor. Bu da geliyor pervanelerin içerisine giriyor. Pervanelerin şuraların dolma sebeplerinden bir tanesi de budur. Sürekli pervaneleriniz doluyor, değiştiriyorsunuz veya temizliyorsanız filtreyi tam oturtturmuyorsunuz veya bu şekilde deliktir arkadaşlar.
Ve diğer bir hususumuz arkadaşlar, temiz yıkamama e, konusuna gelince makinamız yetmiş derecede çalıştırıyoruz. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra e, kapağı açıp su sıcak mı? Her on dakikada bir suyu yoklayarak sıcaklık var mı? Buna dikkat ediyoruz. Bulaşıklarınız kurutmuyorsa ona da yapmanız gerekenler, buradaki parlatıcı ayarını kurutmama durumunda eğer ısıtıyor ama kurutmuyorsa parlatıcı ayarını yükseltmeniz. Ama genelde üçü bir arada deterjanlarda bu kurutur. Ee, kurutmuyorsa da bu ayar birdedir veya ikidedir sizin, üçe alın. Maksimum üçte kullanın. Hepsi bir arada deterjan kullanıyorsanız. Ama ayrı ayrı deterjan kullanıyorsanız tuz, parlatıcı, sade deterjan özellikli, toz deterjan, sıvı deterjan kullanıyorsanız bu ayar beş veya altıda olmalı değerli takipçiler. Bunları iyi dinlediyseniz arkadaşlar sorunlarınız çözülecektir. Arkadaşlar bugünkü anlattığımız Arçelik Beko Altus markalarının e, tuz ayarıydı. Kanalımda yaklaşık iki yıl öncesinde, eğer yukarıya koyabilirsem onu da koyayım. Bosch Siemens Profilo içinde var.
Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esenle kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.